Menekşe'yi böyle yatıralım. Ultrasonu hazırlayın lütfen.
Ah, yanmışsın sen oğlum.
Bak Menekşe senin için geldi. Ölümü göze aldı, sana geldi. Küçükken Menekşe düşüp ağladığında sen de ağlardın. Büyük çocuklar oyununuzu bozduğunda ikiniz de el ele ağlayarak bana gelirdiniz şikayete. Biz kardeşiz Kadir. Canız biz. Hiç kimse, hiçbir kuvvet bunu değiştiremez. Evlilikler biter, arkadaşlıklar son bulur. Ama et tırnaktan ayrılmaz. Kardeşin hep canın kalır işte.
Yeter be! Menekşe kendi hayatını kurtarmak için böyle yapıyor. Yemeyin bizi şimdi. Enayi miyiz biz be? Anlamadık mı? Oğlum Kadir kanma bunlara lan. O kardeşim dediğin sırtından bıçakladı seni. Sevgilisine vurdurttu ya daha ne olsun lan?
Ulan senin...
Bana bak, sen sus artık.
Defol git şuradan, daha fazla dert olma başımıza.
Ben bir dert oldum be! Hayatım karardı senin kızın yüzünden.
Ulan seni aşağılık!
Dur! Menekşe abisinin hayatını kurtaracak. Buna kimse engel olamaz. Kızım oğlumun hayatını kurtaracak. Girme kardeşlerin arasına.
Anne?
Bak kurtarıcın geldi Kadir. Hadi koş sarıl boynuna.
Yusuf kardeşini götür.
Bitti mi kızım?
Yok, daha var. Cross kontrol yapacaklarmış en önemlisi. Jinekologdan çıktım şimdi.
Hamile misin lan yoksa bir de?
Sus arsız.
Bana bak, benim sabrımı zorlama. Hastane hastane dinlemem, çökerim gırtlağına.
Abi Allah aşkına cevap verme şuna.
Aa, şu sensin be, şuymuş. Ben senin kocanım lan, edepsiz. Allah.
Menekşe Hanım, şu sandalyeye oturabilir misiniz?
Gel yavrum. Gel otur şöyle. Hı. Hadi.
Sırayla tetkiklere devam edeceğiz. Gece burada yatıracağız sizi. Sabaha kadar hızlıca sonuçları alırız.
Peki.
Oda ayarlıyorlar mı?
Evet, birazdan alırız sizi.
Aa, bu da.
Halil mi? Abi versene.
Hı.
Abi.
Canım.
Menekşe. Ya böyle eli kolu bağlı oturmak o kadar kötü ki. Yanında olmak istiyorum.
Biliyorum ama ne olur biraz sabret Halil. Bunu yapmazsam hayat boyu vicdan azabı çekerim. Abime bir şey olursa kendimi affetmem. Ne olur anlayış göster.
Ya tamam da ya sana bir şey yaparlarsa? Şimdi onların elindesin Menekşe.
Merak etme, Yusuf abim yanımda. Annemler yanımda. Benim elimde silah yok ki. Ben zaten teslim oldum onlara.
Sakın öyle deme.
Menekşe Hanım.
Tamam. Şimdi kapatmam gerekiyor. Tahliller, tetkikler için beni bekliyorlar. Fazla zamanımız yok biliyorsun.
Menekşe, mutlaka geleceğim yanına.
Halil lütfen kendini tehlikeye atma.
Seni seviyorum.
Ben de seni seviyorum. Abi.
Sen dursaydın bari. Ben bakar gelirim.
Onu da yalnız bırakmamak lazım anacığım. Bir bakayım dönerim hemen.
Hemen etkilendin değil mi? Gözlerin ne oldu gördüm. Biz kardeş değil miyiz Kadir? Hiç vurduk mu sırtımızdan birbirimize? He?
Ben vurduk mu dedim.
Bir lafınla çıkardım o kadar parayı verdim kardeşine. He? Sana güvenip Almanyalara geldim. Ha, can tatlı tabii. Unutuluyor her şey. Yazıklar olsun. Daha ne diyeyim?
Ayıp ediyorsun Mustafa. Yakışmıyor.
Ben seni sırtımda taşıdım be. Şimdi yaşıyorsan benim sayemde yaşıyorsun. Bıraksaydım orada kurşunların altında Halil acıyacak mıydı sana? Sıkacaktı bir tane daha, bitirecekti işini.
E tabi. Şimdi Menekşe böbreğini verecek ya. Onu da alırsınız aranıza. Kıymetliniz olur. Bir böbreğe sattın ya beni. Helal olsun sana Kadir. Helal olsun.
Mustafa. Mustafa.
Doktor çabuk toparlandığını söyledi. Hı? Domuz gibi dedi. <laughs> Birazdan yürütecekmişiz seni.
Yürürüz. Oh.
Pardon, tuvalet ne tarafta?
İçeride.
Dolu abi orası. Ne içersin abi?
Ben bir çay alayım ya.
Hemen abi.